Arkadaşlar bugün arkaya gideceğiz. Bakalım Elmira gelecek mi?
Evet, şu
Şu an evdeydik. Şimdi araba...
Aynen şuradan Elmira geçti arkadaşlar. Siz orayı izleyin biraz. Gamek Garatları. Bir şey çıkarsa inşallah. Çıkmaz yani. Ben arabayı sürüyorum kanka.
Tamam.
Oradan birisi koşarsa.
What the fuck? Bu ne? Aa, bisiklet gözüküyor. Araba canlı. Birazdan geleceğini hissediyorum.
Ne?
İçimden bis geliyor. Koşa koşa gelecek.
Bekle.
Oğlum bu nerede kaldı? Habeş maymunu.
Arkadaşlar ben de geldim. Selamünaleyküm.
Dur. Oğlum koşsun. Lan <laughs> babam çıktı.
<laughs> Babası.
<laughs> Baba.
Babası canavar.
<laughs> Abi nerede kaldı?
Az önce şuradan koştu. Kayıtı açmayı unuttuk.
Az.
Orada mavi gözler var. Bak şurada.
O bisiklet ya.
Ha, bisikletmiş.
What? Ya oğlum kimse yok ya.
Ezici abo. Oğlum dur, belki bir daha koşar. Ezici abo ve keretenlim resmen. Oh! Lan oğlum sıkıştım. O arabayı otomatiğe bağladım, kendisi gidiyor.
Bakalım. Orada birisi gördüm sanki.
İşte ben de onu diyorum.
Lan bu ne? Oğlum?
Oradan birisi geliyor. Göster orayı çabuk. Orası değil, diğer taraf. Bak bak bak. Ha, benim babammış.
<laughs> Ama senin baba.
Bak bak orada yürüyor.
Aa, benim babam dediğini gördüm ben az önce. La bu eşek sıpası.
Aa, bu nerede kaldı?
Nerede kaldım? Kerata. Lan babamın eli ne alaka?
Hani?
Babamın eli çıktı az önce. Arkadaşlar şu anda yok bir yerde.
Biz biraz Bir 20 dakika 10 dakika diyecektim ki.
Her yeri aradık. Bulamadık.
Boş ver. Elini ver, elini tutarım. Kasamanı biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Bilmem ne dudidi.
En güzel kızlar bende var. Sen kamerayı bana doğru tut.
Abi bir dakika, orayı açıyor arkadaşlar. Çok iyi izleyin. Oradan da bakıyor. Al kamerayı.
Elmira! Nereye? Eve gitme, daha az önce oradan geçtim.
Evet. Ha, dere sonra eve götürmüş.
Eve mi?
Olsun, biz korku videosundayız şu an.
Az önce oradaydı.
Hayır işte dedem onu gelip almış.
Baba. Ya az önce buradan geçti. Arkadaşlar bakalım orada mı diye bakalım. Orada değilse kandırıldık değil mi Denson?
Hı.
Yani orada olacağını düşünüyorum. Değil mi? Arkadaşlar kramponlarımız nasıl?
Güzel ama benim çok eski.
Benimki birazcık.
Arkadaşlar bakalım. Evet.
Elmira nerede? Elmira nerede?
Arabada oturuyorlardı bunlar.
Biliyorum.
Aa, buradan nasıl gitti?
Deden arabayla götürdü.
He.
Sigara içme artık.
Tamam oğlum.
<laughs> Ciğerleri.
Digara.
Digara digara. O sıra Elmira arkamızdan.
Oğlum orada beyaz bir ışık tuttu. Yere indirdiler.
Elini tutarım. Yeşil biber kafan güzel olsun. 7,5 insan. Arkadaşlar şu traktöre geçebiliriz.
Hı.
Ya da dayımın arabasına geçelim.
Yok yok, araba benim babamın arabası olmaz. Hı, bak içeride bir şey yoktur değil mi? Sinek minek. Yoktur oğlum. Neye girsin, ne işi var? Geceleri olmaz. Çık.
Kamerayı tutar mısın?
Abi arkadaşlar kamera. Abi Eymen çıkıyor bu arada.
Bari gel kamerayı.
Ya tutsana silahları.
Okey.
Tut tut.
Tamam.
Bunları. Şunu da tut. Buradan inmek de çok zor. Hayır öyle koyma. Böyle. Ben süreyim arabayı kay.
Sen sür, ben şunları oynatırım. Arkadaşlar bakın vinci oynatırım.
Çekil biraz oğlum. Heh. Arkadaşlar korkunç korkunç yollardan gidiyor. Sen silahlara bak. Otomatiğe bağlıyorum.